Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Transfer haberlerinin yeni bir bölümüyle daha sizlerleyim. Eğer siz de futboldaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ajans Spor'da yer alan habere göre Fenerbahçe'de genç stoper Yiğit Efe Demir kiralık olarak gönderildi. Geçtiğimiz sezon sonunda Süper Lig'e veda eden İstanbul ekibi Fatih Karagümrük, Fenerbahçe'nin 2023-24 sezonunu 1. Lig ekibi Gençler Birliği'nde kiralık olarak geçiren 19 yaşındaki stoper Yiğit Efe Demir'i kadrosuna kattı. Fenerbahçe'nin savunma oyuncusu Samet Akaydın Euro 2024'te gösterdiği performansla Avrupa takımlarının dikkatini çekti. Özellikle grup aşamasındaki Gürcistan maçında yıldızlaşan milli futbolcuya Bundesliga ekiplerinden Mainz 05 talip oldu. Alman ekibi Samet'i bonservisiyle satın alma opsiyonu öncelikli olarak değerlendirme kararı aldı. Panathinaikos'taki kiralık sözleşmesi sona eren Samet Akaydın, A milli takımın Hollanda ile oynadığı karşılaşmada sakatlandıktan sonra Fenerbahçe'ye geri döndü ve çalışmalarını bireysel olarak sürdürüyor. Sizce bu transfer gerçekleşir mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Beşiktaş transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Stoper bölgesine Gabriel Paulista'yı kadrosuna katan siyah beyazlar, Çaykur Rizespor'dan Emirhan Topçu'yu da gündemine aldı. Beşiktaş 23 yaşındaki oyuncu için Karadeniz ekibiyle temasa geçti ve Rizespor'un ilk görüşmelerde 6 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği öğrenildi. Beşiktaş'ın ise 4 milyon euro teklif ettiği ve görüşmelerin devam ettiği belirtildi. Galatasaray uzun süredir uğraştığı sağ bek transferinde Guele Doué ile mutlu sona ulaşamadı. Sarı Kırmızılıların yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu Doué'nin artık gündemlerinden çıktığını açıkladı. Hatipoğlu, Doué'nin yakınındaki kişiler her geçen gün farklı taleplerle süreci zora soktular. Burası Galatasaray Spor Kulübü. Bir transfer gerçekleşecekse kurallar ve şartlar var. Bu saatten sonra Galatasaray'ın transfer listesinde Doué bulunmuyor dedi. Bu olumsuzluğun ardından Galatasaray daha önce de girişimlerde bulunduğu Elias Jelert'e yeniden yöneldi. Sarı Kırmızılı kurmayların Kopenhag forması giyen Danimarkalı Elias Jelert'in transferi için temaslarını hızlandırdığı belirtildi. Genç oyuncunun Galatasaray'a gitmekte çok istekli olması nedeniyle Danimarka kulübünün fiyatı 12 milyon eurodan 8 milyon euroya kadar düşürdüğü öğrenildi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Trabzonspor'un Okay Yokuşlu transferinde süreç olumlu yönde ilerliyor. Milli Yıldız'ın bordo mavili formayı yeniden giymeye sıcak baktığı ve taraflar arasında maddi anlamda ciddi bir fark olmadığı öğrenildi. Okay Yokuşlu'nun kulübü West Bromwich ile yapılan görüşmeler devam ediyor. Sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan 30 yaşındaki orta saha oyuncusu için 2 milyon euro talep ediliyor. Trabzonspor daha önce 2015 yılında Kayserispor'dan 2 milyon euroya transfer ettiği Okan Yokuşlu'yu 2018 yılında 6 milyon euro karşılığında Celta Vigo'ya satmıştı. Siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Trabzonspor bir süredir arayışlarını sürdürdüğü stoper transferinde mutlu sona ulaştı. Bordo Maviler Atletico Madrid'in yıldızlarından Stefan Savic'i kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Fabrizio Romano Trabzonspor'un 2027'ye kadar geçerli 3 yıllık sözleşme konusunda Stefan Savic ile anlaşma sağladığını duyurdu. Transferin bittiğini belirten Romano, Karadağlı Yıldız'ın ilerleyen günlerde sağlık kontrolünden geçeceğini belirtti. Atletico Madrid'in gidişine izin verdiği Stefan Savic için Trabzonspor'un herhangi bir bonservis ücreti ödemesi beklenmiyor. Real Madrid'de geçirdiği süre boyunca performansıyla dikkat çeken Arda Güler son olarak Euro 2024'te milli takım formasıyla gösterdiği başarılı oyunuyla büyük beğeni topladı. Avrupa'nın dev kulüplerinin ilgisini çeken Arda Güler'in transferine sıcak bakmayan Real Madrid'e rağmen Xabi Alonso'nun yönettiği Bayer Leverkusen tüm şartları zorluyor. Geçtiğimiz haftalarda Milan'ın da talip olduğu öne sürülen milli futbolcu hakkında İspanyol medyası yine çarpıcı bir transfer iddiası ortaya attı. Palente Madrid'in haberine göre Real Madrid'in efsane futbolcularından Xabi Alonso'nun çalıştırdığı Bayer Leverkusen daha önce talip olduğu Arda Güler için bir kez daha Madrid'in kapısını çaldı. Bir önceki seferde de Arda'yı kiralamak isteyen Leverkusen kiralık teklifini bir kez daha La Liga devine iletti. Siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Fenerbahçe'nin transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertlerin Corinthians'ta forma giyen genç kanat oyuncusu Wesley Teixeira için girişimlerini hızlandırdığı iddia ediliyor. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer siz de futboldaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.